Değerli dostlar, herkese rastgele. Yamula Barajı'nda alabalık avındayız. Geldik, sabah ondu, oltalarımızı attık arkadaşlar. Biraz at çek yapacağım. Yeni bir vibrasyon aldım. Üstümüze takıldı. Onu deneyeceğiz. Hadi rastgele. üç tane taban, bir tane göl kamışı, bir tane de mantarlı oltam var arkadaşlar. İlerleyen zamanda sistemi göstereceğim. Yeni attım oltaları. Video çekemedim arkadaşlar. Geliş biraz sıkıntılıydı. Dağdan bayırdan yürüyoruz. Soran arkadaşlar var. Onlar için özellikle olta sistemlerini göstereceğim arkadaşlar. Güzel, sekiz gram. Abay'daki arkadaş tavsiye etti. Aksiyonu güzel. Titreşim hissediyorum. Gidişi de güzel. Evet arkadaşlar, atçek oltasının misinasını ince yapın arkadaşlar. sıfır, yirmi iki, yirmi beş, yirmi beşi geçmesin. Daha uzağa gidiyor. Deniyoruz.
Bakalım. Balık bu aralar nazlı. Bizim her zaman amacımız çay içmek. Havasını almak. Balık da gelirse iyi oluyor. Mera çok güzel. Kamışım iki metre on santim arkadaşlar. Çok kaliteli bir şey değil. Ama hafif, yormuyor. Misina'da sıfır yirmi beş Marvel marka florokarbon. Ne olmuş buna? Takla atmış. Çayımızı içtik, kahvaltımızı yaptık. Saat on bir buçuğa yaklaşıyor. Güzel bir silikon, boyalar falan çok güzel. Markası da Dopike yazıyor arkadaşlar. Bakacağız, balık alırsak iyi. Almazsak gene iyi. Yapacak bir şey yok. Sizlerden de bir ricam olacak arkadaşlar. Videolarımız gayet güzel izleniyor. Lakin beğen tuşunu unutuyorsunuz. Beğeni yaptıkça daha çok kişiye ulaşacağı için lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolar ne kadar beğenip izlenirse ben o kadar çok video çekme gereği duyuyorum. Bugün normalde çekmeyecektim. Son videomuz sekiz yüz izlenmiş. yirmi tane beğeni var sekiz yüz izlemeden. Takip eden beğenen arkadaşlara sözümüz yok ama izleyip de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ricamızdır. Kusurumuz varsa affola. Herkese bol şans.
Biraz ilerleyelim bakalım. Mekan oldukça güzel arkadaşlar. Ama biraz işte dediğim gibi yürüme mesafesi var. Ve engebe. Zaten balık kolay yerden çıkmıyor. Hep böyle zor yerlerden çıkıyor. Bizi takip eden, sürekli yorum atan arkadaşlar var. Biz de onları takip ediyoruz. Ellerine kollarına sağlık. Hadi oğlum. Hadi koçum, yapış bir tane. Güzel aksiyonu güzel ya. Olacak olacak. Önemli olan uzağa atmak. Ve gereken ne derler ona? Aksiyonu vermek. Hadi oğlum.
Çok nazlı balık, çok. Biraz da kısmet arkadaşlar. Kısmetimiz de varsa olur. Yoksa çay içip gideriz. Hop bismillah. Güzel bir yirmi beş otuz metre gidiyor. Bir yandan da bu taraftan oltalarımıza bakıyorum. Mantarları takip ediyorum. Yok, titreşim alamıyoruz. Ota geldi herhalde. Evet, muhtemelen ot var ucunda. Titreşim yok çünkü. Evet, dediğimiz gibi. <clears throat> Ot. Ne otmuşsun arkadaş? Ya Allah. Abi bu spin oltaların çok kalitelileri var. Bileğe yormayan, hafif. Attım mı böyle kırbaç sesi çıkarıyor arkadaşlar işte. Onlar spin oltası. Bunlar da bizim oltalarımız. Vuruş alamadık daha. Biraz daha yer değiştirelim bakalım. Burası da iyi ama dediğimiz gibi adamlar yemlemeye falan çıkıyor. Çok rahatsız etmeye gerek yok. Orada çıkan balık burada da çıkar arkadaşlar varsa. Nasipte kısmette.
Evet. Bir de buradan deneyek bakalım. Gümüş mü var? Gümüş de yok ya hiç kenarda. Taze gümüş çok sıkıntı. Çok sıkıntı, taze gümüş yok arkadaşlar. Hadi oğlum bir yapış lan. Ota mı takıldı? Titreşim olmadı mıydı? Mutlaka bir ot var. Ya da farklı bir şey var arkadaşlar. Tahmin ettiğimiz gibi. Şekil güzel ya. Kalitesi de iyi. Fiyatı da uygun arkadaşlar. kırk elli civarı bir şey. Yani. Arkasına bakıyoruz. Takip de yok. Ufak balıklar takip etmiyor. Hadi rastgele bakalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gün geçtikçe yükseliyoruz. Bu da beni mutlu ediyor. Çok sıkı takipçilerimiz var. Hepsinden Allah razı olsun. Ya izlendikçe mutlu oluyoruz arkadaşlar. Biraz da bir şeyler hiç bilmeyen arkadaşlar için gösterebiliyorsak ne mutlu bize.
Burası biraz kum. Kayalıktan çıktık. Sazan bölgesine girdik. Diyoruz ama şimdi bir de alabalık geliyormuş. Rezil. Evet, takip yok. Bayağı da geldik yani yürüye yürüye. Gümüşe bakıyorum ama gümüş de yok ya. Genelde şunların içinde oluyordu. Ama maalesef. Evet, dönüyoruz. Burası biraz sığıymış. Hava gayet güzel. Hava durumunda bulutlu gösteriyordu ama gökyüzü açık. Şurada bir ilham aldım. Bir de şuradan deneyeyim bakayım. İşte balıkçılık böyle işte. Kafa kırık. Kendim için söylüyorum yani arkadaşlar, üstünüze alınmayın. Yavaş saralım. Biraz daha yavaş.
İki yavaş, bir hızlı. Vuruş yok. Vuruş yok abi. Son atış. Pörç de bitmiş.
Takip dahi yok. Evet değerli dostlar. Şimdi olta sistemini bir göstereyim. Soran arkadaşlar var. Şunu bir tazeleyelim. Saat dört oldu, hala tık yok. Çok acayip derecede nazlı balık. Sadece bir göl kamışına vurdu. Başka da tık demedi. Yem de yok zaten. Şimdi arkadaşlar nereden başlayalım? Şimdi ana bedene bir tane stoper takıyoruz arkadaşlar. Stoperden sonra mantar, mantardan sonra stoper. Daha sonra yirmi gram, yirmi beş gram gezer kurşun, bir tane boncuk ve küçük bir fır döndü arkadaşlar. Fır döndüğünden sonra sıfır on altı on sekiz florokarbon, misina ve çelik iğne arkadaşlar. Ağır iğne olmasın, çelik olsun, hafif olsun ki Berkley havaya kalksın. Parça alıyoruz. Yuvarlıyoruz. Evet arkadaşlar, sistem bu. Soran arkadaşlar için gösterdim. Bu sistem kolay kolay yere takılmıyor. Atışımızı da yapalım hep birlikte.
Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar, stoperle kurşun arasındaki mesafe yaklaşık elli santim. Yoksa dolaşır. Hadi bakalım rastgele. Mantar yatık duracak arkadaşlar. Ona göre ilk taktığınız stoperi yirmi metre falan derinlik verin. Balık geldiği zaman mantar dikeliyor. Sistem bu. Benim kullandığım sistem bu şekilde. Herkese bol şans, herkese rastgele. Bizde tık yok, kimsede de tık yok. Balık olursa videosunu koyarım arkadaşlar. Hadi rastgele. Şey. Allah Allah! Ensar Bey, sonunda aldık mı?
Vallahi sonunda aldık Hasan abi.
Kafa at.
Oh.